bir bağlantının olup olmadığını araştırıyor. Bu da akşamın sıcak gelişmesi olarak sizlerle paylaşmış olduk. Tire Gökçen'deki satışı son anda iptal oldu. AK Parti cephesindense yanlıştan dönmek erdemdir yorumu geldi. İktidar Partisi'nin İzmir patronu Bülent Delican sosyal medyadan yine haklı çıktık yorum yaptı.
Satan CHP, alan CHP. Şimdi burada bir süreç yaşanıyor. Karakolda başka söyler, mahkemede şaşar hesabı var.
AK Parti İzmir İl Başkanı Bülent Delican, Tire Belediyesi'nin satışa çıkarttığı Gökçen'deki araziyi CHP İlçe Başkanı Mehmet Birliğin oğlu Ali Birliğin almasının ardından işte bu sözleriyle tepki göstermişti.
Genel başkanlarının imzasıyla hazırlanmış olan kırmızı kitapçıkta diyor ki biz köylünün mallarını emanet olarak görüyoruz, kesinlikle sattırmayacağız diye imza atılmış ve tüm parti yönetimine dağıtılmış o kitapçıkta olmasına rağmen Ege bölgesindeki CHP'liler ne hikmettir çatır çatır malları satıyorlar.
Devreye Kocaoğlu girince satış son anda iptal oldu. İl Başkanı Bülent Delican kararı sosyal medya üzerinden yorumladı. Hedefinde yine Başkan Kocaoğlu vardı.
Tire'de CHP'li belediye tarafından satışa çıkarılan köylünün kullandığı araziyi alan CHP Ödemiş İlçe Başkanı vazgeçmek durumunda kalmış. CHP aldı, CHP sattı ve sonunda teminatı yakarak yanlıştan çark etmek durumunda kaldı. Fazla söze gerek yok. Yine haklı çıktık. Yanlıştan dönmek erdemdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Umarız üçüncü bir teşekkür etme durumunda kalmayız. Köylünün malı köylüde kalsın. Hiçbir şekilde rant konusu yapılmasın.
İşte İktidar Partisi İl Başkanı Delican'ın açıklamaları böyle. Bakalım bu sözlere Başkan Kocaoğlu nasıl yanıt verecek? Bunu da bekleyip göreceğiz. Efendim, bayram sonrası dalgalanan enflasyon